üç x eksi dördümüzü sol tarafa yazdık. Sağ tarafı biraz düzenleyelim. on bölü iki üzeri eksi bir demiş. on bölü diyorum ve iki üzeri eksi biri bir bölü iki olarak yazıyorum. Şuradaki on bölü bir bölü iki bize on çarpı iki bölü biri yani on kere ikiden yirmiyi verecektir. O zaman en soldaki üç x eksi dördümüzün en sağdaki yirmiye eşit olması gerekir. Eksi dördü karşıya attığımızda üç x'imiz yirmi artı dörtten yirmi dört gelir. Her tarafı üç ile böldüğümüzde de aradığımız x değeri yirmi dört bölü üçten sekiz olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın D şıkkı gelmesi gerekir. Öncelikle beş x'imizi yazalım. Devamında ise üçü dikkatlice parantezin içine dağıtalım. üç kere x'ten üç x'i, üç kere artı ikiden de artı altıyı elde etmiş oluruz. Karşı tarafa da kırk altıyı yazarız. beş x artı üç x sekiz x yapar. Artı altıyı karşıya gönderirsek karşı tarafa da kırk altı eksi altıdan kırk gelmiş olur. sekiz tane x kırka eşitse x değerimiz kırk bölü sekizden beş olarak bulunacaktır. Doğru cevabımızın A şıkkı olması gerekir. İçler dışlar çarpımı yaparak x'imizi rahatlıkla bulabiliriz diye düşünüyorum. İçler dışlar çarpımından üç tane dört x artı bir, iki tane beş x artı yediye eşit olarak gelecektir. üçü ve ikiyi dikkatlice parantez içlerine dağıtacağım. üç kere dört x bana on iki x'i, üç kere artı bir de artı üçü verir. iki kere beş x on x'i, iki kere artı yedi de artı on dördü bana verecektir. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa topladığımda on x'i bu tarafa, üçü de karşıya göndermiş olurum. on iki x eksi on iki on x'ten iki x'i, on dört eksi üçten de on biri elde ederim. X'i bulmak için her tarafı iki ile oranladığımda aradığım x değeri on bir bölü iki olarak gelecektir. Doğru cevabımın E şıkkı olması gerekir. İki basamaklı en küçük doğal sayımızın on olduğunu biliyoruz. Bu onu bir tam sayı ile çarpmak istiyoruz. Çarpacağımız bu tam sayıyı x olarak aldığımızda on çarpı x'i elde etmiş oluruz. Buna iki basamaklı en büyük asal sayı olan doksan yediyi eklediğimizde karşı tarafta üç basamaklı rakamları farklı en büyük tam sayı olan dokuz yüz seksen yediyi elde etmek istiyoruz. Hemen doksan yediyi karşıya gönderdik. on tane x'imiz dokuz yüz seksen yedi eksi doksan yedi yani sekiz yüz doksan olarak gelmiş oldu. on x sekiz yüz doksana eşit olarak bulundu. X'i bulmak için her tarafı on ile oranlamış oluyorum. Buradaki onlar gider. X değerimiz sekiz yüz doksan bölü ondan seksen dokuz olarak bulunmuş olur. Verilen eşitliği sağlayan tam sayıya x dediğimiz için doğru cevabımızın D şıkkı seksen dokuz gelmesi gerekir.
Parantezlerin dışında bulunan sayıları dikkatlice parantez içlerine bir gönderelim. iki ile x'i çarptığımızda iki x'i, iki ile eksi biri çarptığımızda da eksi ikiyi elde etmiş olalım. Burada eksi üç ile x'i çarptığımızda eksi üç x'i, eksi üç çarpı eksi dörtten de artı on ikiyi elde edelim. Yan tarafta eksi yedinin geldiğini görüyoruz. Karşı tarafta sekizi yazdıktan sonra eksi dört çarpı x'ten eksi dört x'i, eksi dört çarpı eksi birden de artı dördü elde edeceğimizi biliyoruz arkadaşlar. Şimdi ifadelerimizi biraz toparlayacağız. Burada iki x'imiz, burada eksi üç x'imiz var. Bu bize eksi x'i verecektir. Eksi iki artı on iki eksi yedi de bize artı üçü vermiş olur. Karşı tarafta da sekiz dört daha on iki yapar. Eksi dört x'i buraya yazarız. Eksi dört x'i sol tarafa, üçü sağ tarafa gönderirsek eksi x artı dört x'ten üç x elde ederiz. Sağ tarafa da on iki eksi üçten dokuz gelmiş olur. üç x dokuz ise x'imiz dokuz bölü üçten üç olarak bulunacaktır. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. A'dan E'ye giderken B C'nin bulunduğu yolu kullandığımızda alacağımız toplam yol kırk artı iki x artı elli olarak ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. A'dan E'ye giderken B D'yi kullandığımızda oluşacak toplam yol kırk artı iki x artı otuz artı yüz eksi x olarak gelir. Hemen yanına şöyle iki x artı otuz ve yüz eksi x'i yazdım. E, hesapladığım bu iki uzunluk birbirine eşit olarak verilmiş. O zaman aralarına eşittir koyup x'i yakalamaya çalışacağım. Şuradaki kırk ile buradaki kırk birbirini götürsün. Buradaki iki x ile buradaki iki x birbirini götürsün. Sol tarafta sadece elli kalsın. Sağ tarafta da otuz artı yüz, yüz otuz yapar. yüz otuz eksi x gelsin arkadaşlar. Eksi x'i bu tarafa attım. elliyi sağ tarafa gönderdim. Bu durumda x değerimi yüz otuz eksi elliden seksen olarak bulduğumu görüyorum. Doğru cevabımı C şıkkı olarak işaretliyorum. Sarı renkli metremizdeki, yani ölçüm aletimizdeki o kopmayı hiç fark etmesek halatımızın bir ucunun sıfır noktasında olduğunu, diğer ucunun da altı ve yedinin tam ortasında yani altı buçukta olduğunu düşünürüz. Sıfırdan altı buçuğa halatımızın boyunun da altı buçuk olduğunu bulmuş oluruz. Ama orada bir kopma olduğu için bu hatalı bir ölçüm olarak yapılmış olur. Hani şurada diyor ya, yapılan bu hatalı ölçümdeki diyor. İşte bu hatalı ölçüm bize altı buçuk sonucunu vermiştir. İşte bu ölçümdeki uzunluk yani altı buçuk halatın gerçek uzunluğunun üç katından on dokuz virgül üç santimetre eksik geliyormuş. O zaman halatın gerçek uzunluğunu biz H ile gösterirsek halatın gerçek uzunluğunun üç katından yani üç tane H'den on dokuz virgül üçü çıkartırsak bizim yaptığımız hatalı ölçüme, yani altı buçuğa ne yapmamız gerekir? Ulaşmamız gerekir. Buradan halatın gerçek uzunluğunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla hesaplayabiliriz. Ben burada on dokuz virgül üçü karşıya göndereceğim. Bu durumda üç tane H'yi on dokuz virgül üç artı altı buçuk olarak bulmuş olacağım. Bu bana yirmi beş virgül sekizi verecektir. üç tane H yirmi beş virgül sekiz ise H'yi bulmak için her tarafı kaçla oranlarım şöyle? üç ile oranlarım. Buradan da H değerim yirmi beş virgül sekiz bölü üç olarak bulunmuş olacaktır. yirmi beş virgül sekizi iki yüz elli sekiz gibi düşünürsem iki yüz elli sekizi üçe böldüğümde seksen altı gelir. Ama ben bir virgül atlamıştım. Bir virgül geriye döndüğümde buradan seksen altıyı değil sekiz virgül altıyı elde edeceğimi söyleyebilirim arkadaşlar. O zaman bizim halatımızın gerçek uzunluğu sekiz virgül altı santimetre olarak bulunmuş olur. Yani şurası aslında gerçekte sekiz virgül altı santimetreyi bize vermelidir. Alt tarafa baktığımda şu sıfırdan şuradaki kırılmanın olduğu, kopmanın olduğu yere kadar olan uzunluğa ben A birim demek istiyorum. Şuradaki altı buçuktan da yine şu uca kadar olan yere de B birim demek istiyorum. Ben bunları birleştirsem A ile B'nin toplamı sıfırdan altı buçuğa altı buçuk gelir. Ama buradaki gerçek uzunluk sekiz virgül altı ise o fark şu aradaki boşluktan gelmektedir. Bu boşluğu M ile gösterirsek A ile B'nin toplamı olan altı buçuğa o M'yi eklediğimde halatın gerçek uzunluğu olan sekiz virgül altıyı bulacağımı söyleyebilirim. altı buçuğu karşıya gönderirsem aradığım M değeri, yani o iki parça arasındaki boşlukta sekiz virgül altı eksi altı buçuktan iki virgül bir olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımın C şıkkı gelmesi gerekir. Verilen değerler soldan sağa doğru artarak gidiyormuş. Cemil ile Ahmet arasındaki kilo farkını bulmak için Cemil daha sağda olduğu için daha büyük bir kiloya sahip olacağından Cemil'den Ahmet'i çıkarmamız gerekir. Cemil'den Ahmet'i çıkarmak demek dört x artı beşten iki x eksi biri çıkarmak demektir. İşte bulduğumuz bu farkın üç katı dediği için ben burayı üç ile çarpıyorum. Eşittir diyorum. Davut ile Berk arasındaki farkın iki katıymış. Davut en sağda olduğu için en kilolu odur. Yani Davut'la Berk arasındaki farkı bulmak için Davut'tan Berk'i çıkarmamız gerekir. Bu da altı x eksi iki eksi iki x artı beşi bize verir. Bunun da iki katını aldığımızda sol taraftaki değere eşit geleceği bize ne yapılmış arkadaşlar? Şurada söylenmiş. Buradan x'i yakalamaya çalışalım. Öncelikle parantez içlerini bir düzenleyelim. Burası bize dört x artı beş eksi iki x artı biri verir. Bunu üç ile çarpacağız. Eşittir. Burası da altı x eksi iki eksi iki x eksi beş çarpı ikiyi bize verecektir. dört x'ten iki x çıkınca iki x kalır. beş bir daha altı yapar. iki x artı altı çarpı üç gelir. altı x'ten iki x çıkınca dört x eksi iki eksi beşten de eksi yedi gelir. Bunu da iki ile çarpmamız gerekiyor.
Şu üst tarafta devam edeceğim. üçü dikkatlice çarptığımda altı x artı on sekiz elde ederim. ikiyi dikkatlice çarptığımda da sekiz x eksi on dört gelecektir. Buradan iki x eşittir otuz ikiden x değerim otuz iki bölü iki yani on altı olarak bulunmuş olur. Davut ile Ahmet arasındaki kilo farkı kaç kilogram olabilir diye sorulmuş. Davut altı x eksi iki idi. Ben bundan Ahmet'i yani iki x eksi biri çıkartacağım. Bu altı x eksi iki eksi iki x artı birden bana dört x eksi biri verir. X'e on altı yazarsam dört çarpı on altı eksi birden altmış dört eksi bir yani altmış üçü elde ederim. Doğru cevabımı da D şıkkı olarak işaretlemiş olurum arkadaşlar. Üstteki denklemin kökünün üç olması demek, denklemde x yerine üç yazdığımızda denklemin sağlanması demektir. Hemen burada x yerine üç yazıyorum. M eksi iki çarpı üç artı m eksi dört eşittir yirmi ikiyi elde ediyorum. Buradan m'i bulabilirim. üçü dikkatlice dağıttığımda üç m eksi altı artı m eksi dört eşittir yirmi iki gelir. üç m artı m bana dört m'i vermiş olur. Eksi altı eksi dört eksi on yapar. Karşıya gönderdiğimde yirmi iki artı ondan otuz iki gelecektir. dört tane m otuz iki ise m değerim otuz iki bölü dörtten sekiz olarak bulunmuş olur. Ee, buna göre demiş alttaki denklemin kökü kaçtır? Ben m'i sekiz olarak bulduğum için burayı sekiz x eksi sekiz artı on iki eşittir dört x artı sekiz olarak yazabilirim. M yerine sekiz yazıp bu sefer buradaki x'i bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen düzenleyeyim. Şimdi burası sekiz x artı dört yapar. Karşı tarafta da dört x artı sekiz yazıyor. dört x'i bu tarafa dördü karşıya atarsam sekiz x eksi dört x'ten dört x kalır. sekiz eksi dörtten de dördü elde ederim. dört x dört ise her tarafı dörde böldüğümde aradığım x değerimi dört bölü dörtten bir olarak bulmuş olurum. Doğru cevabımı da A olarak işaretlerim arkadaşlar. dört elemanlı n kümesinin elemanlarını A, B, C ve D olarak belirlemiş olalım. N kümesi dört kurallı bir küme olarak verilmiş. Ee, burada iki kurallı bir küme olarak verilen bir örneğimiz var. Burada nasıl hep ikiyi kullanmışsak bizim kümemizde dört kurallı bir küme ise aynı eşitlikleri A, B, C, D elemanları ve dördü kullanarak yakalamaya çalışacağız. Bu durumda A'yı aldığımda A çarpı dört diyeceğim, eşittir diyeceğim. B'yi aldığımda B artı dört deyip eşittir diyeceğim. C'yi aldığımda C eksi dört deyip eşittir diyeceğim. Son olarak da D'yi alıp D bölü dördü buraya yazmış olacağım arkadaşlar. Bu eşitlikleri kullanarak A, B, C, D'yi yakalamaya çalışacağım. Burada A, B, C, D'nin toplamının elli olduğu bize verilmiş. Üst tarafa hemen A artı B artı C artı D eşittir elliyi yazmak istiyorum. Burada şu şekilde ilerleyebilirim. Mesela ben A çarpı dördün B artı dörde eşit olduğunu görüyorum. Burada dördü bu tarafa gönderirsem benim B değerim A cinsinden dört A eksi dörde eşit olarak gelecektir. A çarpı dördün yani dört A'nın C eksi dörde de eşit olduğunu görüyorum. Eksi dördü bu tarafa gönderirsem C'nin A cinsinden değeri dört A artı dört olarak gelmiş olur. Son olarak dört tane A'yı D bölü dörde eşitlediğimi düşünürsem içler dışlar çarpımından D değerim de dört kere dört A yani on altı A olarak gelecektir. İşte hepsini A cinsinden yazdım. Üstteki eşitlikte bundan faydalanabilirim diye düşünüyorum. A'yı yine A olarak alıyorum. B'nin yerine ne yazmam gerekiyor? dört A eksi dört yazmam gerekiyor. B'nin yerine dört A eksi dört yazdım. C gördüğüm yere dört A artı dört yazıyorum. D gördüğüm yere de on altı A'yı yazıp bu toplamı elliye eşitliyorum. Eksi dört artı dört birbirini götürdü. A dört A dört A on altı A daha yirmi beş A yaptı. yirmi beş A eşittir elliden A'nın da kaç geldiğini görmüş oluyorum. iki geldiğini görmüş oluyorum. A iki. Şimdi hemen şuradaki N kümesini bir düzenleyelim. N kümesi A, B, C, D'den oluşuyordu. Zaten A'yı iki olarak bulduk. B'nin değeri ne olarak gelmiş? dört A eksi dört. A iki olduğu için dört kere iki sekiz, dört çıkınca dört gelecektir. C'ye baktığımızda dört A artı dört gelmiş. A yerine iki yazınca dört kere iki sekiz, dört daha on iki yapar. D'ye baktığımızda A değeri iki olduğu için on altı A on altı çarpı ikiden bize otuz ikiyi verecektir. İşte dört elemanlı N kümesi iki, dört, on iki ve otuz ikiden oluşmuştur. Biz bu kümeyi üstteki iki, dört, altı, sekiz, on beş, yirmi dört ve otuz ikiden oluşan kümeyle kesiştirmek istiyoruz. Yani ortak kaç tane elemanımızın geldiğine bakıyoruz. Burada ortak elemanlar iki, dört ve otuz iki olmak üzere üç tane gelecektir. Kesişim kümesi üç elemanlı olduğu için doğru cevabımızın D şıkkı üç gelmesi gerekir arkadaşlar. En solda bir üç ile bölme işlemi görüyorum. üç ile bölme kolay olsun, kesirlerle uğraşmayalım diye bence en üstteki sayımızı üç x olarak alabiliriz. üç x'i üç ile böldüğümüzde buraya x'i yazmış oluruz. Tekrar üç ile çarptığımızda buraya da yine üç x'in geleceğini söyleyebiliriz. Diğer tarafa baktığımızda üç x'i üç ile toplamamız istenmiş. Buraya üç x artı üçün geleceğini söyleyebiliriz. iki çıkarttığımızda artı üç eksi ikiden artı bir gelir. En alta da üç x artı biri yazmış oluruz. Orta taraf bizim için önemli. Ortayı hem soldan hem sağdan olmak üzere iki farklı şekilde yakalayabiliyoruz. Soldan baktığımızda x'e üç eklememiz istenmiş. Bu durumda bu çemberin içine x artı üç gelecektir. Diğer taraftan da üç x artı üçü ikiye bölmemiz istenmiş. Bu durumda burası üç x artı üç bölü iki olarak gelmiş olur. Ortada iki farklı x'e bağlı ifade yakaladık. İkisi de ortadaki çemberi verdiği için bu iki ifade birbirine eşit olarak gelmiş olur. Bunları bir eşitleyelim.
X artı üç eşittir üç x artı üç bölü iki demiş olalım. İçler dışlar yaptığımızda iki x artı altı eşittir üç x artı üç gelir. Buradan da x değerimiz üç olarak bulunmuş olacaktır. X yerine üç yazacağız. Çemberlerin içine gelen değerlerin her birini bulup bunları toplayacağız. X yerine üç yazdığımızda en üstteki çemberimize dokuzun geldiğini görüyoruz. Şuradakine doğrudan x yani üç gelir. üç x artı üç, üç kere üç dokuz, üç daha bize on ikiyi verir. üç x artı bir, üç kere üç dokuz, bir daha bize onu vermiş olur. üç x üç kere üçten bize dokuzu verecektir. En alttaki, en alt ortadaki ise x artı üç de oluyor. üç x artı üç bölü iki de oluyor. X artı üçte x yerine üç yazarsak burası da bize altıyı vermiş olur. Diğerinde de yazsak üç kere üç dokuz, üç daha on iki bölü ikiden yine altının geldiğini görüyoruz. Tüm çemberlerimizi yakaladık. Bunları dikkatlice bir toplayalım. dokuz, on iki daha yirmi bir yapar. on daha otuz bir yapar. altı daha otuz yedi, üç daha kırk, dokuz daha bize kırk dokuzu verir. Doğru cevabımızın E şıkkı gelmesi gerekir. Büyük karelerimizden bir tanesinin bir kenarını Y birim, küçük karelerimizden bir tanesinin bir kenarında R birim gibi düşünelim. Şu alta baktığımızda benim Y dediğim uzunluk şuraya denk gelecektir. Burası Y yapar. Onun yan tarafından da bir tane Y gelmiş olur. Şu sağ taraftan da bir tane R birimin geleceğini söyleyebiliriz. Buranın tamamı kırk santimetre olarak üst tarafta verilmiş. kırkın on dördü buradaysa kırk eksi on dörtten iki tane Y ile bir tane R'nin toplamına yirmi altının kalacağını söyleyebiliriz. Üst tarafa baktığımızda şuradan bir tane Y birimlik uzunluk gelir. Yan taraftan bir tane R gelir. Bir de buradan R geldiğinde burada da kırkın on sekizi burada olduğu için kırk eksi on sekizden elde ettiğimiz yirmi ikinin bu sefer bir tane Y ile iki tane R'nin toplamına eşit olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Buradan hem Y'yi hem de R'yi rahatlıkla çekebiliriz diye düşünüyorum. Alt tarafı eksi iki ile çarptığımızı düşünelim. Alt tarafı eksi iki ile çarparsak eksi iki y eksi dört r eşittir eksi kırk dört gelmiş olur. Bunun altına iki y artı r'yi yirmi altı olarak yazalım. Taraf tarafa topladığımızda y'ler gider. Eksi üç r'miz eksi on sekize, r'miz de altıya eşit olarak bulunmuş olur. R'yi yerine yazdığımızda, örneğin şurada yazdığımızı düşünelim. iki y artı altı eşittir yirmi altı gelir. Buradan iki y eşittir yirmiden y'mizin de on geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Y'yi on olarak yakaladık. R'yi de altı bulduk. Şu e, sağ taraftaki şekle baktığımızda şuradan y birimlik uzunluk gelecektir. Bu bize onu verir. Onun yanından bir tane daha y gelir. Bu da onu verir. Onun yanından bir tane daha y gelmiş olur. Onu vermiş olur. Onun sağ tarafında ise bir tane R'ye altıya ulaştığımızı görüyoruz. Yine buranın tamamı bize ilk şekildeki kırkı verecektir. kırkın on, yirmi, otuz artı altıdan otuz altısı buradaysa şuradaki x değerimiz kırk eksi otuz altı yani dört olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımızın B şıkkı gelmesi gerekir.
X'li ifadelerimizi bir tarafa, A'lı B'li ifadelerimizi bir tarafa toplayalım. X bölü A'yı sol tarafa gönderdiğimizde X bölü B eksi X bölü A'yı elde ederiz. Eksi A kare sağ tarafa artı A kare olarak geçer. O da bize A'nın karesi eksi B'nin karesini verecektir. Burada payda eşitleyelim. Burayı A ile burayı B ile genişletelim. Bu bize X çarpı A eksi X çarpı B bölü A çarpı B'yi verir. Sağ taraf ise iki kare farkından A eksi B çarpı A artı B olarak gelecektir. Şunun paydasında bir var gibi düşünelim. Şöyle bir içler dışlar çarpımı yapalım. Aynı zamanda x çarpı a eksi x çarpı b'yi de x parantezine alalım. Orası x parantezinde a eksi b olarak gelir. Diğer tarafsa a çarpı b çarpı a eksi b çarpı a artı b'yi bize vermiş olacaktır. Burada a ve b birbirinden farklı değerler olarak verildiği için a eksi b de sıfırdan farklı gelir. O zaman şu a eksi b'leri burada sadeleştirebiliriz. Bu durumda x değerimiz de a çarpı b çarpı şu en sağdaki a artı b olarak gelmiş olur. A ve B birbirinden farklı asal rakamlar olarak verilmiş. Asal rakamlarımız iki, üç, beş, yedi olarak gelecektir. Bunları burada yazarak ikili ikili alıp yani birine iki, birine beş verip birine üç, birine yedi verip aslında yakalayabiliriz diye düşünüyorum. En küçüklerden başlayalım. A'ya iki versek, B'ye üç versek iki çarpı üç çarpı iki artı üçten buraya da beşi yazarız. Bu çarpım bizi otuza götürecektir. E zaten şıklarda otuz verilmiş. Hemen otuzu yakaladığımızı görüyoruz. Mesela iki çarpı beşi kullanmış olsak yanlarına iki ile beşin toplamından yedi gelir. Bu da bize yetmişi verecektir. Bunun dışında mesela neyi kullanabiliriz? üç ile beşi üç çarpı beş çarpı toplamları sekizi yazdığımızda bu da bizi yüz yirmiye götürmüş olur. Bunların şıklarda olmadığını görüyoruz. Doğru cevap burada A şıkkı otuz olarak gelmiştir. Mesela kırk ikiye baktığımızda kırk ikimiz iki çarpı üç çarpı yedi olarak yazılır. Tamam iki var üç var ama toplamları da buraya gelmeliydi. O zaten bize otuzu vermişti. kırk ikinin olmadığını görüyoruz. Örneğin kırk sekize baksak zaten iki tane asal lazım. kırk sekizin içinde iki asal çarpan iki ve üç var kesinlikle. iki kere üç altı. Yanına sekiz yazdığımızda kırk sekiz geliyor. Oysa ki yan tarafa toplamları beş gelmeliydi. O zaten bizi otuza götürmüştü. Bunların da olmadığını böyle belirlemiş olalım. Bu durumda aradığımız cevap A şıkkı otuz olarak gelecektir arkadaşlar. Toplama, çıkarma ve bölmeyi buradaki üçgen, yıldız ve daireye yerleştireceğiz. X, Y, Z değerlerini bulacağız ve X, Y, Z'nin toplamının da en fazla olmasını istiyoruz. Bunu yakalamaya çalışacağız. E, öncelikle en üstten başlayalım. Orada sadece X'in bilinmeyen olarak geldiğini görüyoruz. Onun dışında dört ve yedi sayıları var. Üçgenin yerine toplama mı gelecek, çıkarma mı gelecek, bölme mi gelecek, buna bakıyoruz. Hepsini bir yazalım. Mesela toplama gelseydi x artı dört eşittir yediden x'imiz üç gelmiş olurdu. Çıkarma gelseydi x eksi dört eşittir yediden x'imiz on bir gelirdi. Bölme geldiğinde x bölü dört eşittir yediden x'imiz yirmi sekiz gelmiş olur. Aslında x'i hani büyük olsun dedik ki x, y, z toplamları büyük olsun diye.
En büyük bölme ile yirmi sekize eşit olarak yakaladığımızı görüyoruz. Diğerlerinde x değerimiz daha küçük geldi. Sanki burada bölmeyi kullanmak daha mantıklı gibi. Ama bölmeyi üstte kullanırsak, hani diğer örneklerde toplama ve çıkartma x'i küçük tuttu ya, belki alt taraflarda kayıp yaşamış oluruz. Yani alt taraflarda bölmeyi kullanmak belki daha mantıklı olabilir. Aslında bunu şu ortadaki ifade bize veriyor. Burada y ve x yan yana gelmiş. Karşı tarafta on var. En alttakinde z ve y'nin eşitliğin farklı taraflarında durduğunu görüyoruz. Burada hani biz dedik ya x'i dörde böldük yediye eşitlediğimizde dört kere yediden x olabildiğince büyüdü diye. Sanki bölmeyi kullanmak burada daha mantıklı gibi. Çünkü y ve x'in arasında bölmeyi koyup y bölü x eşittir on dersek biz burada x'i ne kadar büyük yapabilirsek y'miz de o kadar büyük olacaktır. Ama biz bölmeyi en başta üçgende kullanırsak burada bölmeyi kullanamayacağımız için bu bizim işimize yaramaz. Bence burada bu bölme işlemiyle hem x'i hem y'yi büyütebileceğimiz için ortadaki yıldızda bölmeyi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ortadaki yıldızda bölmeyi kullanacaksak, yani şu yıldız bize bölmeyi verecekse, e, x büyürse y de büyür olacağı için bu bölme işleminde x'i de şu bölmeyi kullanamadığı, kullanamadığımız için şuradaki büyük değeri verecek şekilde yakalamaya çalışalım. Burada x bir üç geldi, bir on bir geldi. on bir daha büyük olduğu için bence üçgende biz çıkartmayı kullanmalıyız ki x'imiz üç değil on bir gelmiş olsun. Yani şuradaki üçgen çıkarma olursa x eksi dört eşittir yediden x on bir gelecektir. Alt tarafta yani yıldızda bölmeyi kullandığımız anda y bölü on bir eşittir ondan y'nin de on bir çarpı on yani yüz on geldiğini görürüz. Eğer biz burada üçgen yerine toplamayı kullansaydık x'imiz üç gelirdi. Y bölü üç eşittir ondan y otuz gelirdi. Y yine büyük olurdu ama yüz on otuzdan büyük olduğu için burada on bir üzerinden gitmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Üçgende çıkarmayı kullandık. Yıldızda bölmeyi, en altta da o zaman toplamanın kaldığını söyleyebiliriz. En altta toplama kaldıysa z ile beşin toplamının y'ye yani yüz ona eşit olduğunu, buradan da z'nin yüz beş geleceğini söylemiş oluruz arkadaşlar. İşte olabildiğince büyük değerler yakaladık. Z'miz yüz beş, y'miz yüz on, x'imiz de on bir olarak gelmiş oldu. Bunların toplamı yüz beş, yüz on daha iki yüz on beş, on bir daha bize iki yüz yirmi altıyı verir. Doğru cevabımızın D şıkkı iki yüz yirmi altı gelmesi gerekir.